Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler iyiyiz. Bugün Beyşehir'e geldik. Umarım güzel bir video olur. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.
Bak abi gidiyor.
Ya. Bugün şu tarafa gidelim, ormanlık tarafa. Bulem gel ablam. Şimdi biz İbo'yla bir konuda anlaşamadık. Benim dediğim doğru çıktı. Onun karşılığında da İbo bana gidiyor şimdi. Kola alacak. Ya kazanırım ben hep. Bildiğim konu hakkında sonuna kadar giderim. O da bana kola alıp gelecek şimdi. Bir çay dökeceğim. Ben şöyle tutsana sen. Şöyle tut, ben çay çek.
Ha, bak gölün orta bir yer varmış değil mi?
Geçecek mi bu yana? Şimdi kim içiyor? Dökelim. Baba Gül orada içme. Çayımız mükemmel olmuş.
Zaman koymadıysa.
Amca çayını koydum buraya.
Ne kuzum?
Çayını koydum oraya.
Aldım hemen.
Ama dilini keser orası da.
Ömürlü olun. Hadi çay hazır, gelin bak. Hem oğlum.
Dilini çıkar bakalım.
Ayrım olsun sana şöyle. Ayrım olsun. Sen de ben de.
Ne kadar kalabalık.
He?
Çok kalabalık.
Şakir.
Ya ne yapıyorsun ama ya?
Ya ne yapayım ama ya? Tek kişiyle anca o kadar olur. Burada biraz o da atar.
Ayıp işte.
İbo sen orada dur, tamam mı? Hiçbir yere
Ne yapayım ya?
Geç sen ya Fatma abla oraya.
Tek oynasın.
Ben tek olurum ya. Ben hepinize yeterim. Ben kaybettim.
Elim kırıldı.
Evet, ya.
Bence de.
Telefonum.
Ama
Ayağım. Ayağım gitti. Arkadaş top yemin billah çiğ gibi. Bir şey yap.
Hareket etme be. Bak kafana dokunuyorum ben. Kafanı kaldırma lan, yatır. Yatır lan kafanı he.
Onun bütün şeyin şey alır.
Bir şey olmaz.
Yolur yani.
Çocuğun ağzına atıyorsun, yavaş.
Kulağına girdi.
Yaklaş şuraya.
Kulağa kafanı.
Geliyor. Yusuf.
Beni böyle gömdüler ki kafam kaldı. Böyle fotoğrafı çekmişler.
Çocuğu niye burası nere bu çocuğu?
Geliyor üstüme.
Babam bir şimdi etleri hazırlamaya başladılar.
Ya lan sen de domates böyle yanında yeriz.
Ya.
Bunun üstüne atsak nasıl alacak? Almaz ki.
Taş kavurma domates biberli olur ya.
Alır mı seni? Yapalım mı onun bu işi?
Tamam, şuraya kadar taşıracağım ben bunu.
Tamam, ayarla işte bunu.
Biraz çek sıra.
Çek sıra atacağım.
Aktar. Dünya yabar vallahi dur bakalım motorlara.
Oğlum onlar nasıl gelmiş şuradan buraya mı otururlar?
Kim buldum?
Kamera arkasını görmek nasıl bir şeymiş.
<laughs> Çok güzelmiş.
Aradılar. Burada bak mangal
Amcam şişleri yaptı. Ali abi de orada saç kavurmasını yapıyor.
Yengem biz buraya geldiğimizde mangal burada yanıyordu. Şimdi yakmadılar. Bir daha bak şunları bekliyorlar.
Evet, şimdi mangal yanmıyor burada.
He?
Mangal sobası gerekiyor.
Cüzdanı yok mu? Benim hediye.
Vallahi hem benim cüzdanım da götü baş patladı.
Ya perli perişan anam adam güler. Fatoş benim cüzdan neydi?
Biz şimdi yemeğimizi yedik. Babam gül çay içiyor orada. Ama çok kalabalıktı.
Şimdi Karaburun plajından çıktık. Tekneye gidiyoruz. Eğer açıksa ona bineceğiz. Güzel bir gündü. Evet. Hı. Dur anne, ne diyeyim. Ama bayağı kalabalıktı.
Az yaklaştı.
Yaklaştık. Biz şimdi geldik. Tekneye doğru gidiyoruz. Ne kadar güzel yapmışlar. Güneşten de görünüyor mu bilmiyorum ama.
Adamlar bunları elle öyle yapıyor ama makine mi var?
Belediye başkanı.
Kafemiz de bizim.
Gitti. Su almaya.
Belediye binası orası.
Ha, belediye binası. Burası Beyşehir'in belediye binasıymış. Öyle yani. Bayrağımız da ne güzel dalgalanıyor.
Dondurma sırasına vardı mı?
Neyi, dondurma mı?
Dondurma sırası.
Ne bedava mı dağıtıyorlar ki? <laughs> Geçerken biz de alalım anne.
Keçi seveyim.
He?
Keçi, keçi, keçi.
Sütünden he?
Maraş.
Maraş'ta ben sevmem onu. İbo bizi bulabilir mi ki? Çocuk kaybetmese bari. Biz bu tura binmeyeceğiz yata. Şunlara bineceğiz. Ben süreceğim. Benimle İbo binecek. Amcamla da Şükran abla binecek. Buna biniyor, çok gereksiz o ya. Çok dolanıyor. 45 dakika. Bismillah.
Buğlem dur, Buğlem. Dur düşersin dur.
Kızılören'e mi? Vallahi. Gel gel gel. Kızılören'e varacağım. Çevremde bu.
Efendim anne. Şimdi bindik. Bir efor sarf ederek geziyoruz. Ayaklarım yoruldu. İbo, şeridin içinden gideceğiz bak. <laughs> Diyorsun İbo da Allah'tan hayırlısı.
Ters çevir.
Şu tarafa he.
Anne ben telefonu
Şeride gidiyorsun İbo.
Biliyorum anne.
Ver telefonu. İbo sağa çevir abla. Uy ayağım yoruldu. <laughs> Azıcık kendimi gitse.
Anne şunu al ya. Anne. Anne.
<laughs> İbo kendinden geçti. Ay çok güzel görünüyor. İbo bas İbo.
Abi yavaş.
Aynen ya. Aynen aynen.
Ben şu işi çok sevdim.
Neyi? <laughs> Oy.
Ben korktum.
İbo sen azıcık yap, ben yoruldum. Sen bırakınca bu da gidiyor öyle. Şöyle fotoğraf da çekeyim. Ne? Ay evet bu daha güzelmiş.
Git git döneriz. Olmaz şu yatlarla kafa kafaya geliriz bu.
Böyle gidelim, kaçalım abi.
Geçeriz biz onları. Geçeriz biz onları.
Yılanına bak.
Hani?
Gitti. Su yılan.
Ördeklere bak. İbo ördeğe falan ezmeyelim bak. Direksiyon senin elinde.
Ezeceğim onu.
<laughs> Koş ördek. İbo bildiğin ördeğe gidiyor.
Aha kara çikolata.
Salak.
Şuradan gidelim.
Ay İbo yoruldum.
Gördün mü ördeği? Bak bak bak.
İyi kurbağalara bak. Ay tepeme falan gelmez lan. Çok da yosun kokuyor ya.
Otur kızım.
Aa bak gidiyor.
İbo ayaklarım ağrıdı İbo. İbo da bana bakar. Ablam çevirse de ben gitsem diye. İbo yatın yanına yaklaşık hadi. Kim hızlı gidiyor gösterelim onlara. Yardır İbo.
Bak anne. Gel şuraya. Ya şu çok dönüyor. Ben hiç görmedim.
Döndür İbo. <laughs> İbo yatla yarışacak.
Kas yapıyorum anne şu an.
Küçücük bacaklarına kas yapıyor İbo. İbo yavaş.
Yandı bacaklar.
Biz İbo'yla yan veriyoruz.
Çat.
İbo ver sağ. Sağ sol. Ay. İbo o tarafa gitme. Sağ değil sola şöyle.
E ben ne yaptım ya?
Ha ne bileyim ne yaptın. İbo full sol. Soldur.
Öyle yapıyorum.
Allah razı olsun. Turumuz bitmiştir.
Dayı çarpışma dayı. Şuradan git lan.
Yanaştıralım arabamızı sola. Dayı sola. Sağ. Amca gitsene. İbo sağa çevir sonra sola. Ya da bekle. Şu amca gitsin.
Onu bekleyene kadar
Vay yavrum vay, sıfır yanaştıracağız İbo.
ayar vereceğim şimdi.
Vallahi. <laughs> Salak ayarı vereceğim diyor.
Git git.
Tamam abi.
Vay. Allah'ım mükemmelliyetimiz her yerde konuşturuyoruz. Her yerde mükemmeliz. Dur. Geçmiş olsun İbo. Gerçekten ayaklarımıza sağlık. İbo.
Abi şuna.
Bismillah dur ben diyecektim. Şu karşıdaki taş köprü.
Evet.
Burası kapalı mı?
Burası Trafiğe kapalı, yayaya açık.
Geçiş. Ha, önceden buradan geçiliyordu.
Evet, eski taş köprü burası Beyşehir'in ama şimdi yaya trafiği oraya aldılar.
He.
Burası trafiğe kapalı şu an.
<clears throat> Yayalara sadece.
Yayaya açık, evet. Ya bu arada motosiklet, bisiklet geçiyor mu?
Şöyle karşısında da olsaymış güzel olurmuş ha. Aynı yaptı şeyde.
Burası göletin savacağıydı eski.
Savacak.
Yani suyu açıp burada tarım arazisinde kullanabiliyorlar.
Öyle mi?
Ama şu an için herhalde yasak.
Baba şuradan geçeceğiz.
Şuraya çekebiliriz.
Ha şurada evet.
Yani çok eski bu.
Evet ama çok güzel duruyor.
Evet, yani burası taş köprü. Her tarafı taş. Burada başka bir şey yok. Burası savacak. Gölet dolduğu zaman buradan tahliye ediyorlardı. Bunlar savacakların ağızları bak şu bacakların iki bacağın arası. Buradan yani su sağa sola gitmesin, birbirine karışmasın diye buradan da tarım arazisine gidip sulanıyordu. Ta Konya Ovası'na iniyordu ama şimdi yok. Hiç vermiyor.
Hocam çok güzel bilgi vermiş ha.
Suyun çıktığı yerlere bak gördün mü? Ta oralara kadar yükseliyordu burası. Ama şu an için su azaldığı için yağış yok, salmıyorlar. Şeyden geliyor, gök sudan geliyor.
Yok abi ekmek yok ya.
Hocam bilgilendirme için çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgilendirme oldu. Bilmiyordum şahsen. Kafeyi çok güzel yapmışlar diş şekillendirmesini, duvarını. Biz de şimdi çay içmeye geldik.
Çaycı var ya.
Demliğimiz geldi. Şimdi çayımızı içeceğiz.
Olur.
Demliğimiz de pek afilliymiş.
Bura benim, şurada ben oturuyorum. Bura
Şimdi biz de bedava dağıtılan <laughs> dondurmacıya geldik. Herhalde güzel buranın dondurması, bayağı sırası da var.
Büyük boy 75 mi? Orta boy 50, küçük boy 30. Vay arkadaş, büyük, büyük boy 75 diyor. He? Şeyde şu topu 30'du değil mi Sille'de? Gerçi buranınki güzeldir. Buyurduk.
Çilekli.
Şu Oreo'lu. Şu ne yazıyor? Kakaolu mu? Ne aklımda ya Rabbim, tövbe ya Rabbim. Ne yedim de bilmiyorum. Şirinler çilekli o. Baba şuradaki inşallah doğru.
Sağ ol, sağ ol.
İbo şu neyli? Ben karıştıracağım da şu ne bilmiyorum ki.
Hangisi?
Bir sorsana baba şu neyliymiş.
Hepsinden mi istiyorsun?
He.
Hepsinden çok olur kız.
Emin misin?
Evet abi,
Yani bir şeycik
Bu nelici reis bu?
Ya.
Ondan.
Ama karıştır o zaman baba ya.
şundan
Ondan.
Ha. Sade.
Abonya mı diyor?
Bir de ondan.
İnşallah doğru bir şey çıktı. Ne yediğimiz belli bir şey olur.
Tamam öyle. O benim kızım.
İbo ekmek sever mi?
Olsun be ayarla.
Hacı abim bize
Dondurma böyle bir şey. Dondurma böyle bir şey derken. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Beyşehir'de güzel eğlendik, güzel vakit geçirdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Yusuf'u da katmak istiyorum videonun sonuna. Abla beni de eklersen sevinirim dedi. Bugün orada gidelim gidelim diye tutturdu. İnşallah evine varmıştır sağ salim. Umarım siz de beğenirsiniz videoyu. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.